Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Haber P T ikiyi çekiyoruz. Evet, bugün Kunduz yeni bir rekor daha kırdı. Sınav rekoru. Şimdi Sayın Cacık'a bağlanıyoruz. Evet Sayın Kunduz. Yani e, rekor kırmak nasıl bir duygu? Yani her zamanki yaptığım bir şey, yani bir şey diyemem. Evet, şimdi nasıl rekorunuzu kırdın? Yani her zamanki taktiğimle yani. Gözlükle. Bir de kalem ve kitap. Ee, her zamanki hareketleriniz. Neyse. Evet. Kupanızı görebilir miyiz? Ee, kupa nerede? Burada. Bu mu? Evet. Evet, işte kupamız, şöyle gösterelim.
Kupamız, kupamız e, balık yemi.
Hayır. Evet, şimdi böyle kupamız var. Şimdi diğer haberimize bağlanıyoruz.
Ne yapayım Tom?
Dur, evet sayın seyirciler. Bugün bir tane birisi evi yandı ve şu an bir yerden atlamaya çalışıyor. İşte görüntüler.
İmdat, imdat, yardım edin. Ev yanıyor, ev, ev, çocuklarım var. Çocuklar neredesiniz? Adana'ya uçtu. Anne, başım kırıldı.
Öldü, öldü. Yaşlı kadını yere attı. Ya ben gidiyorum. Üf, götünde ne bir tövbe tövbe. Çocuğum iyi misin?
Seni anneme koydu. Ben eve çıkmıyorum.
Vallahi bir şey yap.
İyi, şu da yalanın teki ya. Evim yanmıyor. <laughs> Kadın teki.
Dur dur dur. Ne?
Bu yalan ya. Siz de buna inandınız. Bak kağıt. <laughs>
Oha.